Selam arkadaşlar, ben Çılgın Dinozor. Bugün sizlerle birlikte korku oyunu oynayacağız. Maalesef ki bir kere bitirdim. Hatta bir yıldız aldım. Maalesef ki oyun hani mikrofonumu kaydetmedi. Oyun değil hani kayıtım mikrofonu almadığı için bunu tekrardan oynayacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza hala abone olmayı unutmayın. Tabii ki de kabus modu diyorsun arkadaşlar. Hani ne bileyim işte ne bileyim hani kabus işte zor, normal, kolay. Hani ne bileyim acemi, biz bunu oynamayacağız tabii ki de. Biz şeyde oynayacağız. Zor, evet. <clears throat> İşte bulunacak para sayısı 6. Canavarlar konumu ve hani hemen hemen oyunu biraz az da olsa öğrendim. Hani ne yapacağımı hızlı şekilde yapabilirim. Hani hemen hemen öğrendim. Hani ne yapacağımı, ne edeceğimi hızlı şekilde biliyorum az çok. Hani az çok biliyorum, hani tahmin edebiliyorum zaten. Şuradan da şunu al. Tamam. Zaten bunlar boştu. Şunu aldık. Burada bir şey yok. Aynen. Burada şu var. Bir de şu var. Şu ne? Dur bir önce bakalım nerede bu? Tamam, alt katta. Burada para vardı bak, gitmiş mesela oradaki para. Ha, para mara yok mu ya burada? Kaçsana. Ananı Yapma. Oyun yapma. Yapma. Ver şunu, 5 tane oldu. Abi yapma ya, merdivene geliyor ya. Gelme ya, gelme ya. Ananı sikim. Abi ne oluyor ya? Vallahi bu kadar korkunç değildi ya.
Abi ananı sikim buraya geliyor. Aha. Tamam al. Tamam. Üst kata. Koş koş koş. Dur kez bakayım. Kaç. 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 Oo. <laughs> Tamam. Oh, olamaz. Bu oydu. Bundan eminim. Resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu. Ve şimdi ben onu görüyorum. Neden? Onun beni çağırmaya davet ettiğini, hala gölgelerin içinde olduğunu düşüncesinden kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Aha. Boş ver ya. Ne yapacaksan yapacaksın işte, boş ver. Şey değil mi? İlk başta var ya hiç korkmadım ha. Buna biraz korktum ya. Korkunç ya bu. Of. Neyse bitirdik. Arkadaşlar bunun ikinci bölümünü istiyorsan, yani bu bölüm 2 Charles Hastane Muhafızı neymiş? Charles'ın portal paralel farklı boyutlara seyahat edebilen eski peyleri hastane keşfedin yardım için gizemli macera eczane iksirlerini kullan ya da bulmuş bir kadın kültürü vücut bulmuş hali. Tamam. Arkadaşlar eğer bu videoyu ikincisini isterseniz ikincisini de tabii ki de oynarım. Sizler videoyu aşağıdan beğenmeyi, yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.